Merhaba arkadaşlar. Lord of the Joypads'in yeni bir bölümünde daha sizlerleyim. Mobil oyun oynuyoruz. Bugün yani bu bölümde oynayacağımız oyun ilk izlenim olacak. Smash Hit. Smash Hit bildiğimiz üzere bir hani <laughs> böyle kavgadan geldiniz. Böyle acınızı bir şeyden çıkartmak istiyorsunuz. Buradan bu topla camları kıracaksınız. Oyun tam bir böyle garip bir oyun. Böyle önünüze gelen camı kırıyorsunuz oyunda yani. Çok garip bir şey. Başlayalım. Start deyip. Nostalji oyun. Eğlenceli biraz. Böyle gittikçe hızlanıyor. Böyle atıyorsunuz topları. Eğlenceli aslında biraz. Ah, kıramadım. Oo. Üçlü falan atmaya başladım çok öyle. Ah ben görmedim lan. Abi. Atın arkadaşlar. Top bol anasını satayım. Tam kamerayı. Tamam. Ne kadar cam kırarsınız o kadar iyi arkadaşlar. Ve tabii ki top sınırlı. Top kalmadı. Gördüğünüz gibi. Aynı anda vuruyor, daha çok puan geliyor arkadaşlar. Abi vuramadım. Böyle hıncınızı çıkartabiliyorsunuz. Biraz konuşmadım, özür dilerim. Böyle hıncınızı çıkartıyorsunuz arkadaşlar oyundan. Ben de çok bağlandım oyuna. Hani eğlenceli. Topumuz azaldı tabii. Ne kadar cam kırarsanız o kadar top geliyor galiba. Ben çözemedim o olayı da. Abi kıramadım. Tamam abi. Hop. Hop hop hop. Şunu kıralım. Abi. Ah, vuramadım. Aa, camdaymış lan o. Oo, toplar büyüdü. Yok, büyümemiş.
O kaçırdık ya. Points unlimited balls. Ha. Anladım abi. 9 tane topumuz kaldı. Sıçtık bu yani. Bir tane top abi. Ay sıçayım neyse. <laughs> Abi ya. Eğlenceli bir oyun aslında ya. Çok uykum var. Premium'da ne oluyor ki? Bana ne? Woohoo, bayağı gitmişiz. Bak başladık arkadaşlar. Çok böyle hani alıştım lan oyuna bildiğin çok garip bir his var içim. Açamadık orayı. Kötü oldu. Aha bu. Kıramadık. Ananı. Oha. Nereye attı? Hayvan. Hayvan çocuğu. Eğlencesine oynuyorum arkadaşlar. Normalde bu kadar hani mal gibi şey yapmam. Lan anasını satayım. Çok eğlenceli var ya. Abi 8 tane şimdiden top kalır mı ya? Sıçtık. <laughs> Gıcık oldum ben abi. Son kez oynayacağım. Çok iyi oynuyorum şu an. Has. Oo, çok iyi.
Çok kötü oldu abi. Gerekmedikçe şunu gelen geçen şunları vurmayacağım. Gerekmedikçe tabi. Beyler, çok ilerledim şu anda. Oo, müthiş bir şey şunlar. Bayağı sardı oyuna. Abi bayağı ilerledik ya. Best. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. İlk izlenim videosunu. Beğenmeyi, yorum atmayı, subscribe yani abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. İyi günler, iyi oyunlar.